Başrollerinin Demet Özdemir ve Engin Akyürek tarafından oynanılan Adım Farah dizisi ikinci sezonuyla 27 Eylül'de ekranlara gelecektir. Fox TV bununla ilgili açıklamada bulundu. Çekimler karşımızda bulunan pazar günü başlayacaktır. Demet Özdemir ve Engin Akyürek tarafından oynanılan bu dizi tüm dünyada çok meşhurdur. Onların uyumu dünyanın dört bir yanındaki fanları tarafından çok beğeniliyor ve çok izleniliyor. Bu dizi yakında ikinci sezonuyla karşımıza gelecektir. Diziyle ilgili tüm bilgileri almak için sayfamızı izlemeyi unutmayın.